Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Instagram'da paylaşmış olduğunuz hikayeleri hiçbir şekilde hikaye arşivine kaydedilmiyorsa bu problemi nasıl çözebiliriz, bunu göstereceğim. Öncelikle ben profilimde paylaşmış olduğum hikayeye bu şekilde giriş yapıyorum ve 1 saat olmuş ben bu hikayeyi paylaşalı. Bu bildiğiniz üzere zaten 24 saat sonra bu hikaye artık benim profilimde gözükmeyecek. Artık arşive geçecek. Arşive geçtiğimde de sağ üst kısımda bulunan 3 çizgiye tıklayıp buradan arşive geldiğimde artık bu hikayeyi benim arşivde görüntülemem gerekiyor. Ama eğer sizde arşivde görüntülenmiyorsa bu problemi nasıl çözebiliriz, bunu göstereceğim. Şimdi tekrar hikayeme geleceğim ve burada alt kısımda 3 noktada daha fazla var. Buradan daha fazlaya geldiğimde burada hikaye ayarları var alt kısımda gördüğünüz gibi. Buradan hikaye ayarlarını geleceğim ve hikaye ayarlarına geldiğimde burada bir sürü hikaye ayarı bulunuyor zaten. Burada alt kısımda ben şu anda hikaye arşivi kaydeti bu şekilde kapattım. Burada eğer siz de hikayeyi arşive kaydet bu şekilde kapalıysa herhangi bir şekilde paylaşmış olduğunuz hikaye 24 saat sonunda hikaye paylaşım süresi sona erdikten sonra herhangi bir şekilde arşive kaydetmeyecek ve arşivde görüntüleyemeyeceksiniz. Burada hikayeyi arşive kaydet kısmını bu şekilde açtığımda artık paylaşmış olduğum hikayeleri arşivde kaydedeceğim. Burada tekrardan geri geldiğimde bu bir saat olmuş zaten ben hikaye paylaşalı. Bu hikaye paylaşım süresi dolduktan sonra ben 3 çizgiye tıklayıp burada artık profilimde hikaye gözükmediğinden emin olduğumda arşive geldiğimde burada artık benim paylaşmış olduğum hikayenin süresi sona erdiğinde burada artık ben arşivimi ve üst kısımda bulunan görmüş olduğunuz gibi paylaşmış olduğum tarihi bu şekilde görüntüleyebileceğim. Dediğim gibi artık Instagram'da paylaşmış olduğunuz hikayeleri bu şekilde arşive kayıt edebileceksiniz. Dediğim gibi herhangi bir şekilde Instagram hikayenizi Instagram arşivinize, yani hikaye arşivinize kaydedilmiyorsa bu problemi nasıl çözebilirsiniz? Bunu göstermiş oldum. Umarım videomuz sizlere yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bizlere destek olmayı unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.